Bismillahirrahmanirrahim. Evet, B birleşimlerimizin ikinci bölümü. Şöyle gayet güzel olan harflerimiz var. Onları önce bir işaretleyeyim. B, Lam, Elif. B, H de güzel. Birazcık ağzının içi daralırsa bu da iyi. Bu harfler de çok güzel aslında ama bu harflerin bir hatası bütün tabii şeyi, harfin duruşunu bozuyor. Bunların hepsi sağa çok yatık. Eğer dediğim gibi kağıt üzerinde de böyleyse, yani benim çıktı aldığım fotoğrafını tarayıp gönderdiğiniz kağıtta bunların hepsi sağa yatık duruyor. Yani şöyle dik bir çizgi çektiğimizde tam tersi yöne eğimli olması lazım bu harflerin. O yüzden bunu diğer bütün birleşimlerde hep aynı şey olacağı için bu alışkanlığı şimdiden kazanmanızda yarar var. Bakın dediğim gibi yanından dik bir çizgi çektiğimizde bunun eğiminin sola doğru olması lazım. <clears throat> Yani şekilleri gayet iyi dediğim gibi ama bir tek bu eğim sorunu var. Büyüklükleri de iyi olmuş bunların. B keflerin. Özellikle altına yapıyorum ki bakın hangi açıyla durması gerektiğini birbiriyle kıyaslayın diye. Yani benim yaptığım harfler böyle duruyor. Sizinkiler böyle duruyor. Bu açıyı düzeltirseniz bakın B lam da çok güzel olmuş. Bir tek problemi işte sola meyilli olması lazım. Gayet güzel bir harf bağlantıları falan ama sola yatık yazmaya çalışın. Evet, B mim. Mim'in gözü çok büyümüş. Mim'in yapılışında şöyle bir ayrıntı var. Böyle bir baştaki B tırnağını geldik. Sonra tek başına mim yapar gibi önce sağa doğru gidiyoruz. Sonra geri gelirken üzerinden geliyoruz yarısını. Yani iki kat bir çizgi yok orada. Siz böyle gitmişsiniz. Alttan da geri gelmişsiniz gibi. Önce sağa doğru gidiş var. Yarısını kalemin içinden geçirerek geri geliyoruz. Çok mimin baş kısmı o kadar kalınlaşmaz o zaman. Evet, B'nin da güzel. Şurada şuranın kavisini biraz böyle içeriye doğru verip şöyle dönseydiniz bu harf de çok güzel olacakmış. O ölçü olarak falan iyi. B vav'da bir problem var. Vav'ın yapılışını şöyle kalemin birazcık daha büyük size göre, o yüzden anlaşılır diye düşünüyorum. Bakın biraz aşağıya doğru eğimli geldik. Buradan vav'ın başını yapıyoruz. Bakın üçgen gibi. Yani şöyle bir görüntüsü var vav'ın.
Geriden gelip buradan bir üçgen çiziyoruz. Aynı geldiğimiz yerden. Sizin bu uçtaki sivrilik belli olmuyor. Bir de üçgen hali belli olmuyor. Bir kareyi andıran bir vav başı var. Vav'ın ikinci kısmını çok güzel yapmışsınız. Çok güzel, daha şekli olmuş. Elinize sağlık ama dediğim gibi başını yaparken vav'ın yukarıdan geldiğiniz çizgiyle bir üçgen oluşturmaya çalışın. Hafif köşelerini yumuşatın sadece. Evet, BH'nin de genel duruşu iyi. Birazcık şunu ileriye uzatıp şöyle dönseniz daha da güzel olur. Evet. BH iyi. Bu da gayet güzel. Şimdi BY'de de şöyle küçük bir tırnakla başlıyoruz. Sonra yatay sağa doğru bir nokta böyle bir gidişimiz var. Ondan sonra Y'nin çanak kısmını yapıyoruz. Sizinkindeki hata ne? Baştaki tırnağı yapmışız ama Y'nin üst kısmını yaparken bakın şu açı aşağıya doğru. Ben bunu satıra paralel yaptım neredeyse. Çok hafif biraz aşağıya meyili vardır. Sonra Y'nin çanak kısmı dümdüz ve satıra yapışık duruyor. Bakın benim gene sin sat çanaklarında olduğu gibi sola meyilli duruyor. Bu iki sorunu hallederseniz BY de gayet güzel. Bu minik olan BY de biraz böyle küçük bir harf. Yani şuralar falan çok kalın çıkmasın. Şu kadarcık bir haliyle bu harf BY birleşimi olarak okunur. Evet, elinize sağlık. Güzel olmuş. Dediğim gibi bir iki tane özellikle yapılışıyla ilgili kavramanız gereken harf olduğunu düşündüğüm için bu harfleri diğer dersimizin başında tekrar yazalım. Diğerlerine gerek yok. Diğerlerinin bu eğimlerini diğer çalışmalarda da yaparız ama şunları geçmeyelim diye bir B mim, bir tane de B vav birleşimi bir dahaki dersinizin başına ekleyin. Sonra cimlere geçelim artık. Cimlerin ilk bölümünü ders olarak yazıvereceğim. Cim harfini yaparken önce şöyle bir hareket yapıyoruz. Bunu ayrı bir şekilde burada bırakacağım. Evet, bunun başlangıç açısına aşağıdan yukarıya doğru başlayarak yapıyoruz bunu. Dikkat edelim, bu böyle. Böyle bir harf. Sonra alttan düz ve eğimli bir şekilde bir çizgi geliyor. Cim elif. Eğimli ama düz bir çizgi bakın. İlk hareketi cimin şu. Birazcık bulanık çıktı, o yüzden tekrar edivereyim. <clears throat> Evet, şu hareket ve bunu dediğim gibi eğimine, duruşuna dikkat edin. Doğru başlarsanız harfin geri kalanını da doğru yaparsınız. Evet, aynı şekilde ikincisi cim B.
Bu hareketi yaptıktan sonra birazcık dışarıya bir tırnak bırakıp öyle devam ediyoruz. İkinci çeşit cimimiz farklı yapılışlarından bir tanesi cimcim birleşiminde yuvarlak olan bu gene satıra paralel iki nokta. Bu cim tek başına yaptığımız cim gibi. Şöyle yan bir duruş var bakın. Cim dal. Bundan sonraki bütün derslerde hemen hemen artık aslında tekrar ediyor gibi, sadece baştaki birleşen harf değişiyor. O yüzden ikinci kısımdaki harfleri iyi öğrenirseniz çok daha kolay ilerlersiniz. Evet, cimsin, bu da cimşın birleşimi. Cimsat birleşimimiz bu da. Cimdat, cimtı, cim ayın ve son birinci bölümün dersi cim harfi cim f. Evet, cimin ve F'nin duruşlarına dikkat ediyoruz yine burada. F yan duran bir yumurta gibi. Evet, elinize sağlık. Dediğim gibi cim birleşimlerinin ilk bölümünü yazabilirsiniz. Baştaki B birleşimlerinden iki tane harfi de oraya eklerseniz daha iyi olur. Allah'a emanet olun.